bin sekiz yüz seksen altı yılında Ohio Islah Evi olacak korkutucu bina için inşaat başlamıştı. Ancak proje bin dokuz yüz on yılına kadar tamamlanamayacaktı. Islah evi yanlış yapanlara manevi olarak ilham vermek için inşa edildi ve bu nedenle tasarımına bir ortaçağ kalesinin birçok özelliği de dahil edildi. Hatta bu sebepten dolayı binaya Drakula'nın şatosu takma adı verildi. Islah evi başlangıçta sadece küçük veya ilk suçu işlemiş olan suçluları üstlenen ara hapishane olarak adlandırıldı. Bu cezaevi din ve eğitimle çocukları rehabilite etmeyi amaçlıyordu. Bununla birlikte bin dokuz yüz altmışlarda hapishane sistemi şişti ve aşırı nüfus artışı yaşandı. Bu da kurumun maksimum güvenlik tesisi haline gelmesine büyük bir engel oldu. Bu karar yüzünden daha şiddetli mahkumlar ortaya çıktı ve yoksul ve insanlık dışı yaşam koşulları da baş gösterdi. Bu durumdan rahatsız olan mahkumlar tesisi dava ettiler ve bin dokuz yüz doksan yılında kapatılmasına yol açtılar. O zamandan beri hapishane bir müze ve geçmişin kalıntısı olarak korundu. Hatta en önemlisi olan Shawshank Redemption'da dahil olmak üzere birçok filmin çekimlerinde kullanıldı. Bazıları ıslah evinin boş salonlarında dolaşan geçmişten gelen mahkumlar ve gardiyanlar olabileceğini söylüyor. Yaklaşık yüz yıllık araştırma sonrasında Ohio Eyalet Islah Evi'nde yaklaşık yüz elli dört bin mahkumun yaşadığı belirlendi. Ancak bunların hepsi hayatta kalmadı. Hastalık, intihar, cinayet ve diğer ölüm araçları tesisin gerçek yüzünü ortaya çıkardı ve hapishanenin mezarlığındaki iki yüz on beş adet olarak belirlenen mezar sayısı da böylece yalanlanmış oldu. Bu binadaki ölüm sayısının çok daha fazla olduğuna da kanaat getiriliyor. Birkaç ruhtan fazlasının hapishanede hala ikamet ettiği söyleniyor. Binayı ziyaret etmek isteyenler genellikle ruhların seslerini, ayak sesleri, hayaletleri veya gölge figürleri gördüklerini ve hatta azar işittiklerini ve hatta bazen daha şiddetli şekillerde dokunulduklarını bildiriyorlar. Uzun yıllardır araştırmacıları şaşırtan alanlardan biri basitçe sandalye odası olarak bilinir. Bu yönetim binasında basit bir alandır ve tesiste pencere içermeyen tek odadır. Bazıları karanlık araçlar için kullanıldığını tahmin ediyor. Çünkü şiddetli paranormal olayların orada meydana geldiği söyleniyor. Sandalyeye oturan bazı insanlar görünmeyen bir şey tarafından dokunulduğunu ve hatta çizildiğini bildirdi. Bazı insanlarsa sandalyenin altlarında kendiliğinden sallandığını hissettiklerini bile bildirdiler. Çok aktif olduğu söylenen bir diğer alansa batı kanadı tavan arasıdır. Burada aşırı kalabalık nedeniyle şiddet içeren geçmişe sahip birçok mahkum tutuldu. Tavan arasında hücreler bulunmadığı için mahkumlar daha fazla yatakhane tarzı odalarda tutuldu ve bu da birçok asi davranışa yol açtı. Bu da neden hapishanedeki en aktif alanlardan biri olduğu konusunda açıklamaya yeterli oluyor.
Bazı insanlarda Doğu hücre bloğu ve yeraltı hücre hapsetme hücrelerindeki paranormal fenomenleri duyduğunu ve gördüğünü bildirmiştir. Burası gardiyanların ve mahkumların öldürüldüğü ve hatta bazılarının kendi canlarına kıydığı bir yerdi. Ohio Islah Evi rehberli turlar için günlük olarak açıktır ve tesiste özel paranormal turlar ve araştırmalar da sıklıkla düzenlenmektedir. Bu ıslah evinde keşfedilecek çok şey var ve ziyaretçilerini çok ilginç bir tarihe ve hatta Shawshank Redemption filminde film setlerini açıyor. Bu tarz paranormal olaylar dinlemekten keyif alıyorsanız videonun sonundaki kartlar kısmından diğer videolarıma göz atmanızı ve kanala abone olmanızı tavsiye ederim. Ben Uğur Gezgin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.